Biz bugün burada bin dokuz yüz seksen ihtilalinde Yusufiye'lerde şehit edilen ülkücü abilerimizi, iki bin on beş yılında P K K'lı hain köpekler tarafından şehit edilen ülkücü Fırat abimizi ve iki bin dokuz yılında liderimizi Muhsin Başkanımızı anmak için bulunmaktayız. Allah aşkına tekbir!
Allahu Ekber!
Hazreti Muhammed aşkına tekbir!
Allahu Ekber!
Muhsin Başkan aşkına tekbir!
Allahu Ekber!
Şehit Selçuk Duracık Şehit Halil Esendağ Şehit Ali Bülent Orkan Şehit Dursun Önkuzu Şehit Fırat Yılmaz Çakıroğlu Şehit Yüksel Yancı Şehit Murat Çetinkaya Şehit Erhan Üstündağ Şehit İsmail Güneş Şehit liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu
Burada! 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 Burada!
Dikkat Alperen yemini! Varlığına, birliğine, ve yücelerinden yücesi olduğuna inandığımız,
Varlığına, birliğine ve yücelerin yücesi olduğuna inandığımız, ol deyince olduran,
ol deyince olduran, gönüllerimizi iman nuruyla dolduran,
gönüllerimizi iman nuruyla dolduran, Allah'a, vatana, millete, bayrağa,
Allah'a, vatana, millete, bayrağa, Kur'an'a ve silaha yemin olsun.
Kur'an'a ve silaha yemin olsun.
Şehitlerim, gazilerim ve Muhsin Başkan emin olsun.
Şehitlerim, Gazilerim ve Muhsin Başkanım emin olsun.
Alperen Türk gençliği olarak,
Alperen Türk gençliği olarak, komünizme, kapitalizme, faşizme, siyonizme
komünizme, kapitalizme, faşizme, siyonizme, ve her türlü emperyalizme karşı,
ve her türlü emperyalizme karşı mücadelemiz son nefes, son nefer,
mücadelemiz, son nefes, son nefer, son damla kana kadardır.
Son damla kana kadardır.
Mücadelemiz, ilahi kelimetullah,
Mücadelemiz ilahi kelimetullah
ve nizam-ı aleme kadardır.
Ve nizam-ı aleme kadardır.
Mücadelemizde hiçbir engel tanımayacağız.
Mücadelemizde hiçbir engel tanımayacağız.
Yılanlardan olmayacağız.
Yılanlardan olmayacağız.
Satanlardan olmayacağız.
Satanlardan olmayacağız.
Kaçanlardan olmayacağız.
Kaçanlardan olmayacağız.
Yılmayacağız.
Yılmayacağız.
Yıkılmayacağız.
Yıkılmayacağız.
Başaracağız.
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 Allah aşkına tekbir.
Allahu Ekber.
Hazreti Muhammed aşkına tekbir.
Allahu Ekber.
Muhsin Başkan aşkına tekbir.
Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, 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 Allahu Ekber.